Artık hiç silinmiyor kara lekeler. Sonsuza kadar peşinden geliyorlar. Taze ön yargılara bayat geçmişler. Merhaba. Sevgilim, merhaba.
Yani senin aleyhinde konuşan insanlara gerçekleri söyleyememek, susmak zorunda kalmak çok zordu.
Dilber abla müzikolde çalışıyor.
Affedersiniz, açacak var mı acaba? Sizin isim neydi?
İstediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz?
Tabii.
Yanlış anlama abi. Herkesin kaderi kendine.
Evet, o internette gördüğün adam benim.
İftira mı?
İşte o da işin internette olmayan kısmı.
Artık bir şey söylemen gerekmez mi?
Arkadaşımız adı Zerre.
Zoruna mı gitti dayı?
Neredeler sizin çocuklar?
Sonuçta yasa çocuklarınızı koruyor.
Kime karşı? Onları bulacağım.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri 25 Şubat Salı akşamı Star Plus'ta başlıyor.